Hepinize merhabalar. Bu benim sizlere verdiğim ikinci ders. Ee, bugünkü dersimiz matematik. Konusu ise sayılar. Etrafınızda hep duyuyorsunuzdur. Mesela bir örnek verelim. bir, iki, üç, değil mi? Bunlara şu şekilde e, soru bir soru halinde örnek verelim. E, mesela kaç tane yazalım. Kaç tane top var? Kaç tane top var? Soru işaretimizi de koymayı unutmayalım. Kaç tane top var? bir, iki, üç. İşte e, daha demin dediğim üzere bir, iki ve üç sayılarını söyledim. Bunlara aynı zamanda rakam da deniyor. E, tabii ki de. Bugün sizlerle birlikte sayılar ve aynı zamanda rakamları öğreneceğiz. İkisi de aynı şeyler zaten. Şimdi e, ama bunları üç şeye ayırabilirim. Yazılışları, okunuşları ve e, nerelerde işimize yarayacağı gibi bir şey. Sayılar hayatımızda çok işe yarar. Bunu önceden söyleyeyim. Şimdi e, yazılışlarına geçelim. Şu şekilde e, yazıyoruz. bir. Şimdi ise bunun rakam halini yazalım. Rakam dediğim sayı. Şu şekilde e, yukarıya doğru, e, yukarıdan sağa doğru, yani aşağıdan yukarı sağa doğru bir çizgi çizdik. Sonra aşağısına doğru bir düz çizgi çiziyoruz. Sonra ise e, şuranın uç kısmına geliyoruz ve yana doğru bir çizgi daha çiziyoruz. Burayla burası eşit boyda olsun ama. Çok da dikkat etmenize gerek yok. Mesela şu kadar bir boy farkından bir şey olmayacaktır. Şimdi e, ikinci sayımıza geçelim. Bakın e, yine burada kullandığım sayıyı. Şimdi burada ise iki. Sayımız iki. İlk başta yarım birer daire çiziyoruz ama yarım. Sonra aşağıya doğru eğimli bir çizgi yapıyoruz. Aynı bunun gibi. Sonra ise bir de olduğu gibi birer çizgi yapıyoruz ama bu sefer <laughs> ama bu sefer şu şekilde değil. Bu şekilde değil. Bu yanlış. Bu sefer şurasından bir çizgi çiziyoruz. Aynı bu şekilde.
Evet, bu ikidir. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da iki. bir, iki. Sıra diğer sayımıza geçiyor. Bunların bir de sırası var size söylediğim üzere. Tabii bunları diğer derslerde görüşürüz. Yine e, bir yarım daire çiziyoruz. ikide olduğu gibi. Ama yarım dairemiz tam yarım daire değil. Bir çeyrek daha var. Şu şekilde. Bakın. Şuradaki eğimini buraya koyduk. Sonra e, şöyle aşağıya doğru bir eğim yapıyoruz. Ama e, sonra eğimimiz geriye doğru dönüyor. Aynı bu şekilde. Sonra yarım dairemiz bu sefer biraz daha büyük olacak. İşte bu üçtür. Tabii yazılışını yapmadım. üç. bir, iki, üç. dört yapalım bu sefer ise. dört. Ee, yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi çiziyoruz. Sonra çizgimizi bu şekilde yapıyoruz. Şuraları tamamlarsak bir kareye benzeyecek ama tamamlamayacağız. Bu şekilde çizdik. Sonra ise alttaki çizginin ortasına geliyoruz. Ortanın biraz yukarısı, yani buraya. Oradan aşağıya doğru bir çizgi çiziyoruz. Aynı bu şekilde. Bu da dörttür. Şimdi diğer sayımıza geçelim. Diğer sayımız ise beş. Çizelim şimdi. Ee, bu sefer şuradan başlıyor çizgimiz. Bu yana doğru gidiyor. Sonra aşağıya bir çizgi daha. Bakın yine e, şurada yaptığımız gibi, dörtte yaptığımız gibi bir kare var. Ama bu şekilde bitmiyor. Şöyle yarım bir daire çiziyoruz. Biraz. Heh, bu şekilde bir yarım daire çiziyoruz. İşte buna beş derler. bir, iki, üç, dört ve beş. Bugünkü dersimizde beşe kadar saymayı öğrendik. Tabii bunlar beşte bitmiyor. Bir sonraki dersimizde ona kadar saymayı öğreneceğiz. beşten devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz ise bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.